Merhabalar değerli izleyicilerimiz, PaTV Ekonomi Bülteni'ne hoş geldiniz. Ben Merve Tutan. Bugün ülkemizde ve dünyada öne çıkan ekonomi haberleriyle karşınızda olacağız. Petrol Trump-Putin görüşmesi sonrası düştü. Petrol fiyatları pazartesi günü düştü. Düşüşte ABD'nin Cuma günü iki ülke liderinin görüşmesinin ardından Rusya'nın petrol ihracatını sekteye uğratacak ek önlemler alarak Moskova'ya Ukrayna savaşını bitirmesi için daha fazla baskı yapmaması etkili oldu. Brent ham petrol vadeli kontratları %0,39 düşerek 65,59 dolara gerilerken ABD ham petrolü %0,29 düşüşle varil başına 62,62 dolara indi. ABD Başkanı Donald Trump, Cuma günü Alaska'da Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le görüştü ve ateşkesten önce barış anlaşması arayışında Moskova ile daha uyumlu bir tutum sergiledi. Trump, pazartesi günü Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodimir Zelenskiy ve Avrupalı liderlerle hızlı bir barış anlaşması yapmayı hedefliyor. ABD Başkanı Cuma günü yaptığı açıklamada Rus petrolü satın alan Çin gibi ülkelere misilleme tarifeleri uygulamayı hemen düşünmediğini, ancak 2 ya da 3 hafta içinde gerekebileceğini belirtti. Bu sözler Rus arzında bir kesinti olacağına dair endişeleri yatıştırdı.